Rüyanızda doktor olduğunuzu mu gördünüz? Belki de evinize bir doktorun geldiğine şahit oldunuz. Peki bu ne anlama geliyor olabilir? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda gördüğünüz her rüyanın ardındaki sırları birlikte çözüyoruz. Rüyada doktor olduğunu görmek oldukça derin ve çok katmanlı anlamlar taşır. Bu rüya genellikle kişinin çevresine faydalı bir birey olduğuna, bilgiyle donanmış ve ilim irfan sahibi bir yapıya sahip olduğuna işaret eder. Böyle bir rüya gören kişi, hayatta adaletli davranan, sözü dinlenen biri olur. Aynı zamanda bu kişi, çevresindeki insanlara yol gösteren, cömertliğiyle tanınan, helal kazanç peşinde koşan biri olarak betimlenir. Bazı yorumlara göre, rüyada doktor olmak, hastalıklardan arınmaya, şifa bulmaya ve hayırlı bir döneme girmeye de delalettir. Eğer bir hastalık söz konusuysa, bu rüya o hastalığın şifaya kavuşacağını müjdeler niteliktedir. Kimi alimlerin yorumuna göre, bu rüya kişiye verilen bir manevi görevdir. Rüyayı gören kişi çevresindeki sıkıntılı insanlara el uzatmakla yükümlüdür ve Allah katında yüksek bir mertebeye ulaşacağı anlamını taşır. Çünkü bir başkasına çare olabilmek, aynı zamanda kendi nefsini aşmak ve topluma fayda sağlamak demektir. Rüyada doktor görmek. Rüyada doktor görmek ise farklı anlamlar barındırır. Öncelikle bu rüya, kişinin arkasından konuşan, onun başarılarını kıskanan bir yakını olduğuna delalet eder. Dışarıdan çok samimi görünen biri, aslında rüya sahibini çekemiyor olabilir. Ama bu rüya sadece olumsuz bir uyarı değildir. Aynı zamanda mesleki anlamda yükselmeye, toplumda ses getirecek projelere imza atmaya ve büyük yardımlar yapmaya da işarettir. Yani bir yandan dikkatli olmak gerekirken, diğer yandan da kişinin potansiyelini hatırlatan bir rüyadır. Örneğin, rüyada göz doktoru görmek, rüya sahibinin dini konularda daha derin düşünmeye ve bu alanda kendini geliştirmeye başlayacağına işarettir. Bu, bir alimle istişare etmek ya da doğru bilgiye ulaşmak için çaba sarf etmek anlamına gelir. Hasta birinin odasına giren doktor, kişinin yakında iyileşeceğine ve eski sağlığına kavuşacağına işaret eder. Ancak sağlıklı birinin odasında doktor görmek, küçük bir rahatsızlık geçireceğine dair uyarıcı bir rüya olabilir. Erkekler için doktor görmek, iş hayatında kendisine zarar vermek isteyen biri olduğuna dair bir işarettir. Kişi özellikle iş arkadaşları arasında kıskanılan biri olabilir ve tedbirli davranması gerekir. Rüyada eve doktor gelmesi. Bu rüya oldukça dikkat çekicidir. Eve gelen doktor, yakın çevrede bulunan gizli düşmanlara işaret eder. Eğer rüya sahibi bir kadınsa, bu rüya iffetine dair konuşulacak dedikodulara, yani toplum içerisinde haksız yere yargılanabileceğine işarettir. Eğer rüya sahibi erkekse, aile düzenini sarsacak bir kadın figürüyle karşılaşabileceği anlamına gelir. Bu bazen eski bir sevgili, bazen de yeni tanıştığı ama iyi niyetli olmayan bir kadın olabilir. Bunun yanında eve doktorun gelmesi, kimi zaman da iyiliğe, yardım görmeye ve yaşanan sıkıntıların çözüleceğine yorumlanır. Rüya sahibinin hayatına aniden giren bir yardım eliyle birlikte birçok sorunun çözüleceği düşünülür. Psikolojik ve dini yorum. Rüyada doktor olmak ya da doktor görmek sadece manevi değil, psikolojik olarak da derin anlamlar taşır. Bu tür rüyalar özellikle yardım etmek isteyen, çevresinde dertli insanlara çare arayan kişilerin rüyalarında sıkça görülür. Bazı uzmanlar bu rüyaların genellikle üniversite sınavlarına hazırlanan gençlerde görüldüğünü belirtir. Çünkü bu gençler doktor olma arzusunu içselleştirmiş ve bilinçaltlarına işlemiştir. Diğer yandan ailesinde hasta olan kişilerde de bu rüyalar sıkça görülür. Bu durum hem bir şifa arayışı hem de yardım isteği olarak bilinçaltına yansımıştır. Dini yorumlara göre ise doktor olmak Allah katında değerli bir hizmet makamını temsil eder. Bir kulun başka kulların dertlerine derman olması yüksek bir sevap ve manevi karşılık anlamı taşır. Dolayısıyla bu rüyayı gören kişinin hayatında daha dikkatli, daha vicdanlı ve daha adaletli olması beklenir. Son söz, rüyanın sırrı sizde saklı. Unutmayın, her rüya kişinin iç dünyasından ve yaşam tecrübelerinden bir iz taşır. Rüyada doktor olmak, iyiliği yaymak, bilgiyle topluma hizmet etmek ve insanların yaralarını sarmak anlamına gelir. Aynı zamanda bir uyarıdır. Çevrenizde kimlerin dost, kimlerin düşman olduğunu ayırt etmeniz gerekebilir. Eğer siz de rüyalarınızın anlamlarını merak ediyor ve her birini daha derinlemesine öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda gördüğünüz her rüya sizin için yeni bir kapı olabilir.